Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight iki bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight ikiye kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. En sonki Shadow Fight iki bölümünde izleyenler için, izlemeyenler için tekrardan hatırlatayım. Ee, Titan'ın korumalarını tek tek mücadele edip onları başarılı bir şekilde yenmeyi başarmıştık. Ardından May ile alakalı birkaç diyalog geçtikten sonra sıradaki dövüşeceğimiz kişi May olacak. Yani Titan'dan önceki son dövüşümüz, oyunun en başından beri bizi asla yalnız bırakmayan, daima yanımızda olan yoldaşımız May ile mücadele ediyor olacağız bu bölümde. Evet, Shadow Fight iki serisinden keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bu arada normalde bu videoyu dün atacaktım ama dediğim gibi ağzımda olan ciddi yaradan dolayı konuşmakta zorlanıyorum demiştim. Hatta şu an konuşurken de ciddi anlamda bir acı, ağrı bir şey oluyor. Biraz beni rahatsız ediyor ama e, bu videoyu yapacağım. Çünkü kanalın düzeninin aksamasını ve videoların ertelenmesini istemiyorum. altı yüzüncü video özel başka bir şey yapacaktım. Onu bir süre ertelemem gerekiyor. Çünkü onun için ayrı bir uğraşmam gerekiyor. Neyse. E, bu arada malum sadece May ile alakalı bir bölüm olacağı için bu sizin için şöyle bir şey yapmak istedim. Öncelikle keşiş setiyle beraber May ile mücadele edeceğiz. May'i bir kere yendikten sonra sırada nöbetçinin seti olacak. Şöyle göstereyim kısaca seti. Nöbetçinin seti olacak daha sonra. Ondan sonra da nöbetçi setinden sonra da bu sefer de, e, tamamen farklı olarak yine keşiş özel gücünü kullanarak kendim bizzat böyle bir set falan oluşturacağım. Haberiniz olsun. Şimdi May ile mücadele etmeden önce küçük bir diyalog var. Onu size göstereceğim. Ondan sonra mücadeleye geçeceğiz. Yapacağın her hareketi sen yapmadan önce biliyorum. Tüm dövüşlerini gördüm. Beni yenmeyi nasıl umabilirsin? Zaten bundan önceki diyalogları, e, önceki Shadow Fight iki bölümünün sonlarında videoyu tam kapatmadan önce diyaloglar olmuştu. E, May ile dövüşmeye geçerken bu diyalog oluyor. Haberiniz olsun. Şimdi dövüşe geçiyoruz. Hadi bakalım, let's go. İki yoldaş karşı karşıya mücadele ediyor olacak. Bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada May benim istisnasız bir şekilde oyun içerisinde en çok zorlandığım, kendisini alt etmekten de en çok keyif aldığım, eee, rakip arkadaşlar. Çünkü kendisi fazlasıyla zor. Kendisini alt etmek çok zor. Kendisine karşı oynamak işkence. Gördüğünüz gibi nasıl dövüyor.
Manyağa bak ya, bana karşı taktikler uyguluyor, bir de görünmez olabiliyor ya. O zaten çok ayrı bir şey. Görünmez olabilmesi çok ayrı bir durum. Şuna bak, daha ilk round'dan tokatladı ya. Bir de sürekli can basabiliyor ya böyle. İyileşebiliyor ya. O ayrı bir sıkıntı zaten. Bir de ben keşişin ee, bu muştalarına pek alışık olmadığı için, bu yakın dövüş silahına çok adapte olamadığım için, çok iyi olmadığım için çok da iyi oynayamıyorum. Ama olsun ya. Zaten ee, şöyle bir olay var. Neden madem keşiş setinin silahıyla oynuyorsun diyenler illaki olacaktır. Çünkü arkadaşlar hani set nasılsa öyle şey yapacağım. Çünkü May'i iki kere alt ettikten sonra zaten dediğim gibi ee, tamamen kendi oynanış tarzımla ekstradan May ile bir kez daha mücadele ediyor olacağım zaten. Yat lan aşağı. Şimdi dövüş geçmesin diye buradan tık çıkış yapıyoruz. Ardından da şimdi sizlerle beraber nöbetçi setini takıyor olacağım. Nöbetçi seti hakkında çok bilgisi olmayanlar illaki vardır. Nöbetçi seti ne falan diye böyle merak edenler illaki vardır. Hem o arkadaşlara göstereyim hem ben hiç adam akıllı e, nöbet setiyle oynamamıştım. İlk defa sizlerle beraber düzgünce oynuyor olacağım. Yani hem video biraz daha uzun sürsün, hem videoya biraz daha renk katayım, hem de e, setlerin neler yaptığını falan da sizlere göstereyim. İstediğimden dolayı böyle bir şey yapmak istedim. Haberiniz olsun. Bu arada cevaplamak istediğim bir soru var. O da e, hani diyenler falan oluyor. İşte neden hilenin linkini atmıyorsun falan. Hilenin, hileyi bize de göster falan diyen arkadaşlar var. E, o arkadaşlara şöyle bir cevap vermek istiyorum. Şimdi ben hileyi direkt göstermeye kalkarsam e, bütün merakı falan kaçar. Ben zaten e, bir iki video önce söylemiştim. Ben zaten hileyle alakalı bir video yapacağım diye. Orada bütün detayları adam akıllı sizlere anlatacağımı, hileyi de izleyince de siz de rahat bir şekilde uygulayabileceğinizi söylemiştim. Ondan dolayı e, sevgili arkadaşlar ana hikayemiz bitene kadar sizi birazcık bekleteceğim, haberiniz olsun. Şimdi birkaç vuruş yaptıktan sonra bakın burada bir ikon çıkıyor. Burada bir ikon çıkıyor. Şimdi mesela ölmeseydim kafama vurduğumda o ölecekti. Hani ben bir deneyeyim dedim, belki o da etkilenir falan diye düşündüm. Olmadı öyle bir şey. Hani set, nöbetçi setinin gücü biraz şansa dayalı bir şey. Ondan dolayı kullanması çok kolay değil. Ama gördüğünüz gibi yarı mızrak kullandığımızdan dolayı hani kendisiyle o özel güç kullanmak o kadar da zor değil. Yani bu biraz daha defansif bir set kısacası. Ondan dolayı biraz daha az hasar veriyoruz.
Vur bana bir tane mesela. Bakın gördünüz mü? Ölmüş kadar oldu. Hani bana vurduğundan daha çok hasar yedi. Nöbetçi setinde olayı bu arkadaşlar. Öğrenmiş oluruz. Yani ne kadar çok hasar alacak bir darbe yerseniz kat be kat o kadar fazla hasar veriyorsunuz aslında. Yani e, canlı bomba oluyorsunuz gibi bir şey. Kamikaze oluyorsunuz resmen. Bir de böyle ejderha falan çıkartıyor. O çok çok ayrı havalı zaten. Ah bu orada çok vurdu ama alırım diye düşünüyorum ya. Alamazsam bir daha deneriz, ne olacak? Zaten video birazcık uzasın ki hem benim de işime gelir. Hem de zaten siz Shadow Fight ikiyi sevdiğinizden dolayı çok da sorun olacağını düşünmüyorum. Tık. Ejderhayı da çıkardım. Ölmedi lan. Ölmezsem şu an ölür. Ama risk almak istemiyorum. Tamam, öldü. Çok güzel. Şimdi de tamamen kendi oynanış tarzıma göre bir set oluşturacağım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Zaten ben oyunu bitirmeden önce her zaman şu bölgesel kılıçla, yani kırbaç silahıyla e, May'e karşı mücadele etmek istemiş. Ardından puslu pelerin, kaosun tacı, şişler, çünkü üç tane atabiliyor ya, ve işkence hiddeti, yani testere çıkartan büyüyü kullanıyor olacağım. May ile bir kez daha mücadele ediyor olacağız. Hadi bakalım Demet'e kalın diyorum. İğrenç espriyi de yaptıktan sonra umarım May ağzımı burnumu kırmaz. Bu iğrenç esprimden dolayı ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Gerçek dövüş şu anda başlıyor. Gel lan buraya May. Seni, seni o kadar güzel patates edeceğim ki var ya. Seni kırbaçlayacağım. Aynı Titan'ın korumalarını kırbaçladığım gibi. Çok güzel kırbaçlarım ben. Biliyorsun değil mi? Sen böyle kafama mafama vuruyorsun ama tık yat lan aşağı. Daha ilk round olduğu için bu arada direkt testere de kullanmak istemiyorum. Çünkü büyüyü kullanmak ilk roundda biraz hile gibi oluyor. Çünkü çok kolay oluyor. Gerek de yok zaten. Tık şiş ata ata alırım ben bunu zaten. Headshot. Duvara sıkıştı. Bir de böyle bir bug var arkadaşlar. Eğer uzaktaysanız ve rakip duvara çok yakınsa sürekli böyle ateşli silah fırlatarak e, garanti bir şekilde dövüşü kazanabilirsiniz. Ya da combo yapabilirsiniz. Evet, round iki, hadi bakalım. Gel bakayım buraya. Şimdi ben tabii risk almak istemediğim için şöyle ben bir büyüyle vurayım. Ah acıdı. Gel lan buraya. Kırbaçlayacağım seni, gel. Zamanında sen beni o kadar fena dövüyordun ki kanser ediyordun beni. Sıra artık bende.
Gel buraya gel. Hop yat aşağı. Yat aşağı bayır aşağı. Evet, May'i de başarılı bir şekilde alt ettik. üç deme diye bir başarı geldi. Sonunda May'i de alt etmeyi başardık. Hadi bakalım. Hayır. Hayır, ne oluyor? Neredeyim? Buraya nasıl geldim? Sorun değil. Yalnızca nefes al. Titan seni kaçırdı ama gölge seni izledi. Şimdi kendine gel. Bütün bu olanları konuşacak vaktimiz var. Daha doğrusu yok demesi lazımdı. Ne? Ben ne yaptım? Düşmanımız beklenenden daha hilekar olduğunu kanıtladı. Bu senin hatan değildi. Ama şimdi hazır gidebiliyorken gitmelisin. Kapılara ve dünyana dönmelisin. Ama onu nasıl bırakabilirim? Bizden bahsediyor tabii ki. Bu gölgenin görevinin amacıyla seni özgür bırakmak. Yalnızca git. Geri kalanımızı burada yapacak işleri var. Senin sıran gölge. Dünya kaderine şimdiden karar verildiğinin farkında olmadan cehennemin kenarında sallanıyor gölge. Yeni imparatorluğun eti ve kanı olmaya mahkum. Sen düştükten sonra o dünyanın bitişini ve yenisinin doğuşunu görmek için sana biraz süre tanıyacağım. Düpedüz vahşi, sonsuz benim dünyam. Diyor ve reklam giriyor. Videoyu bir durduracağım. Devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, Shadow Fight ikinin bu bölümü de bu şekildeydi. Ağzım yara durumu olmasaydı hem altı yüzüncü özel video yapacaktım hem de Shadow Fight iki atacaktım. Ee, ama maalesef böyle oldu. Kusura bakmayın ama merak etmeyin, ağzım toparlar toparlamaz. Ee, kanalın düzeni yeniden düzgün bir şekilde devam edecek. altı yüzüncü özel video olayını da bir süreliğine erteleyeceğim. Ama o konuda da sözüm olsun, yakın zamanda yapacağım. dört beş gün içerisinde Shadow Fight ikinin finalini sizlerle paylaşıyor olacağım. Küçük bir aradan sonra da, yaklaşık bir, bir haftalık bir aradan sonra falan da, yani normal bir haftada bir video olayından sonra yani, e, sevgili arkadaşlar, hile videolarını sizlerle paylaşıyor olacağım. Sonra küçük bir Shadow Fight iki molası, ardından da, e, işte iblisleri, yani bu bossları falan kendi silahlarıyla alt edeceğim. Küçük bir, e, bonus seri yapacağım sizler için arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ondan sonra da Tenebris'i tekrardan sizler için oynuyor olacağım. Bari Tenebris konusunda bir sözüm var. Neyse, daha fazla uzatmadan videoyu artık burada kapatmak istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmında sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanal, ee, pardon. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilir, destek olabilirsiniz. Şu ağzım gerçekten bayağı fazla sorun yaratıyor. Umarım yakın zamanda geçer. Neyse, geçmiş olsun dilekleriniz için de tekrardan teşekkür ediyor. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.